Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kâbus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kaç kişilik aile olduk? iki bin yüz elli altı kişilik. Evet, çok teşekkür ederim sizlere. Hepinize ayrı ayrı tek tek bu ilginizden dolayı. Birkaç gün evvel biliyorsunuz canlı yayın yapmıştık. Canlı yayın sonrasında ilk videomu çekiyorum sizin için. Benim için muhteşemdi, çok güzeldi. Çok teşekkür ederim samimiyetiniz için, güzel yürekleriniz, güzel yorumlarınız için. Hakikaten bundan sonra sizin de benim de zamanım oldukça canlı yayında buluşalım. Belirli konuları konuşalım. Çünkü çok farklı bir duygu canlı yayında birlikte olmak. Tekrar sizlere teşekkür ederim bunun için. Instagram'da da varım. Kâbus Fabrikası oradaki sayfamın ismi aynı zamanda. Oradaki arkadaşlara da ilgilerinden dolayı teşekkür ederim. Ve sevgili arkadaşlar, totemimizi yapalım. Diyelim ki lütfen, lütfen, lütfen Kâbus Fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün artık. Tüm canlılar için. Tüm canlılar için. Evet, totemimizi de yaptıktan sonra bugünkü konumuzu arkadaşlar, iki konu yine. Ee, ikisi de çok ses getirmesine rağmen biri daha birkaç ay evvel olmuş. Instagram'dan Aylin Hanım istedi. Hakikaten çok sarsıcı. Onun sonunda bir de başka bir sarsıcı olay daha var. İkinci video. Daha doğrusu bir video içindeki ikinci konu. Birinci konu ise yine benim doğup büyüdüğüm yerden, çok yakınlardan bir yerden. O zamanlar e, çok çok hakikaten hepimiz şok olmuştuk. E, her türlü cinsel sapkınlık da var bunda arkadaşlar. Tekrar uyarmış olayım hassas arkadaşlarımızı. Uyarımı yaptıktan sonra bugünkü çok üzücü ve ibretlik olayımızın ilkine geçiyorum arkadaşlar. Murat Yıldız. Murat on beş yaşında bir gençtir ve annesiyle birlikte yaşıyordur. İnternet üzerinden birçok kişiyle tanışıyor ve buluşuyordur. Annenin haberi yoktur bunlardan. Zaten anne bunları öğrenmesin diye çok dikkatli davranıyordur Murat. Sadece anne değil, çevresi ve babası öğrenmesin diye de öyle yapıyordur. Çünkü Murat'ın gizli tutmak istediği, kimsenin öğrenmesini istemediği gizli bir hayatı da vardır. on beş yaşında olmasına rağmen Murat eşcinseldir. Evet ve internet üzerinde eşcinsellerin buluştuğu platformlarda çok aktiftir. Bu platformlardan tanıştığı birkaç kişiyle hatta buluşmuştur. Kimse de duymamıştır. Bunları gizli tutabilmiştir.
on iki Temmuz iki bin dörtte yine iki kişiyle bu platformlardan birinde tanışır Murat. Hatta anlaşır ve işte o gün buluşurlar ya da buluşacaklardır. Yalnız bu buluşmayı paralı chat üzerinden, e, ayarlamışlardır. Nedir paralı chat? Para, para karşılığında biriyle birlikte olmak isteyenler oraya kaydoluyordur ve bu hizmetten tırnak işareti içinde yararlanmak isteyenler de oraya kaydoluyordur. Yani, e, Murat bu iki kişiyle beş yüz euro karşılığı anlaşmıştır arkadaşlar. Ayrıca, e, neyi kabul etmiştir? Bu kişiler ona bu para karşılığında hem birliktelik yaşamak istediklerini hem de bu esnada fantazileri olan boğma işlemini onda gerçekleştirmek istediklerini, e, söylerler. Murat bunu pek garip karşılamaz çünkü o platformda hep böyle şeyler oluyordur. Böyle fantaziler maalesef ki dönüyordur ve neticede anlaşırlar. Ama bu anlaşma, bu buluşma Murat için diğerleri gibi olmayacaktır maalesef. Alman Matthias B. ve İsviçreli Rolf H'nın planları çok başkadır çünkü Murat'la alakalı. Bu iki sadist kişilik aylardır tüm sapık fantazilerini e-mail yoluyla birbirlerine yazmış, detayları planlamış, geriye sadece bunu uygulayabilecekleri bir kurban bulmaya kalmıştır ve bu kurban kesinlikle genç bir çocuk olmalıdır ve işte bu buldukları kişi ise Murat'tır. Olaydan bir ay evvel bu iki sapkının polisin elde ettiği birçok e-mail yazışmasından, e, birini okuyorum. Yani polisin sonradan elde ettiği ama olaydan bir ay evvel yazıştıkları. Alman Matthias şöyle yazmıştır. Fantazilerimden birinde üzerlerinde sadece slip iç çamaşırıyla duran birçok genci tabancayla taramak var. Ama hep farklı tabancalarla. Ee, İsviçreli Rolf ise şöyle yazmıştır cevap olarak. Fantazilerin hiç de fena değil ve bu çocuklar mutlaka on dört ile on altı yaşında olmalıdır. Ama ben daha çok boğma işlemini seviyorum. Evet, gayet normalmiş gibi böyle şeyler yazıyorlardır birbirlerine. kırk iki yaşındaki Matthias B. ve otuz üç yaşındaki Rolf H'nın bu ikinci buluşmaları olacaktır. Yeni bir kurban arayışı içindedirler. Evet, ilk kurbanlarını size sonrasında anlatacağım.
Rolf H. Almanya yolculuğu için hazırlığa başlar. Ameliyat eldivenleri, naylon ip, beyaz bir havlu, piknik battaniyesi, İsviçre askeri çakısı, çünkü İsviçre ordusunda askerdir bu sapkın kişi. Ve işte başta belirttiğim gibi on iki Temmuz iki bin dörtte Land Rover jipine biner, Matthias'la buluşmak üzere Almanya'ya doğru İsviçre'den yola çıkar bu kişi. O yola çıktığı sırada ise Matthias maalesef Murat'la buluşmuştur bile. Yine e, internet üzerinden anlaşmışlardır buluşacakları yeri. Çünkü ikisi de çok iyi biliyordur o yeri. Burası daha çok eşcinsellerin uğrak yeri olan bir pizzacıdır. Oraya giderler, otururlar ve İsviçreli e, Rolf'u beklerler. Bir süre sonra Rolf oraya gelir. Onun arabasına binip yola çıkarlar arkadaşlar ve yakınlardaki bir ormana giderler. Piknik battaniyesini yere sererler ve ikisinin de ellerinde eldivenler vardır. Murat'ı çorapları ve iç çamaşırına kadar soyar ve okşamaya başlarlar. Alman Matthias Murat'ı yavaş yavaş aynı anda boğmaya başlar arkadaşlar. Arada ellerini çeker. Ama her boğazını sıkmaya yeniden başladığında bu kez çok daha fazla sıkmaya başlar. En sonunda bu boğma eylemi o kadar şiddetli olur ki Murat nefes alamayıp e, nefes almaya e, çalışmaya başlar. Bunu görünce e, Matthias bırakır Murat'ı ve der ki biraz dinlenelim. O sırada Murat saate baktığında saat gece yirmi iki olmuştur ve üşüdüğünü söyler. Ee, annem beni merak ediyordur, çoktan evde olmalıydım aslında der. Bunun üzerine sanki çocuğu eve götüreceklermiş gibi önce biraz ısınalım, ısınalım deyip üçü de arabanın arka koltuğuna otururlar. Üçü bir aradadır. Arabadan iner iki kişi, bekle derler Murat'a. Dışarıda Matthias kendisini çocuğun boğmak istediğini ve artık bu olayı bitirmeleri gerektiğini söyler diğer sapkın Rolf'e. Bu korkunç kararı verdikten sonra arabada bekleyen Murat'ın yanına tekrar otururlar. Ve Matthias kendisine der ki, biraz evvel seni Rolf boğuyordu, şimdi bende sıra, ben boğacağım. Murat da bunu anlaştıkları şekilde bir boğma olduğunu düşündüğünden tamam der. Yani anlatıyorum ama inanılacak gibi değil böyle bir anlaşma, ama arkadaşlar dünyada her şey varmış hakikaten.
Ayrıca derler ellerini de kelepçeleyeceğiz bu kez ve ellerini de kelepçelerler Murat'ın. Ve bunun üzerine Matias Murat'ın başını kolunun arasına sıkıştırır. Murat'ı bu dakikadan itibaren boğmaya devam eder. Rolf ise bacaklarını tutuyordur Murat'ın ki kaçamasın. Bu boğma neticesinde Murat baygınlık geçirir. Bunun üzerine Murat'ı bırakırlar çünkü öldüğünü zannederler. Ama arkadaşlar Murat adeta dakikalarca can vermemek için direnir. Evet. Her defasında daha fazla şiddetle boğarlar Murat'ı ve her defasında Murat canlanır. Yani çocuk direnir, ölmemek için direnir. Ve o kadar e, uzun sürer ki bu işlem, köpeğin tasmasını alırlar arabadan, köpeğin tasmasıyla boğmaya çalışırlar. Murat, maalesef şunu söyleyeceğim, maalesef ki bir türlü can vermez arkadaşlar. Çünkü bu kez daha şiddetli, daha şiddetli şeyler yapmaya başlarlar Murat'a. Ama Murat can veremiyordur. Bunun üzerine şöyle karar verirler, e, al götür derler. Ben size diğer detayları anlatmayacağım bununla ilgili ama siz zaten tahmin ediyorsunuzdur herhalde. İşte Murat yaşamak için direnmeye devam ederken İsviçreli Rolf sinir krizleri geçirir. Bunun böyle olmayacağını söyler ve Murat'ı alıp ormana götürmesini söyler içe doğru Matias'a. Oraya gittikten sonra çakısını da alır ve bu çakıyı Murat'a saplamaya başlarlar. Tam otuz bıçak izi teşhis edecektir adli tıp uzmanı sonrasında. Tüm vücudunda ama daha çok boğazında ve göğüs kafesini kafesinde Murat'ın iki litre kan birikmiştir arkadaşlar. Evet. Sırtında bir kesiye, aynı kesiye tam on dört kez bıçaklamışlardır bıçağı. Tam on dört kez. Aynı kesiye, öyle sapkın, öyle korkunç insanlardır bu iki cani kişi. Ve ayrıca Murat'ın sırtına haç işareti yapmışlardır. Yani evet, Murat'ın öldüğünden emin olunca bu iki kişi hiçbir şey olmamış gibi şehir içine giderler, bir yerde otururlar, yemek yerler, içki içerler, adeta kutlama yaparlar. Murat ormanda o kadar direnme sonucunda can vermiştir.
Ve bir dahaki kurbanlarına kadar ayrılırlar birbirlerinden bu iki kişi. Eş zamanlı olarak Murat'ın ailesi endişe içindedir. Çünkü saat yirmi ikiyi geçtiği halde oğulları hala eve dönmemiştir. Ayrıca annenin yanında yaşıyordur Murat. Ee, başta söylediğim gibi anne baba ayrıdır. Ama ikisi de ayrı ayrı Murat'a ulaşmaya çalıştıkları halde bir türlü ulaşamıyorlardır. Hemen polise gider aile. Murat aslında o gün doktora kontrole de gitmelidir. Çünkü çapraz bağ yırtığından dolayı koltuk değnekleriyle de e, yürüyordur ve o gün gidip e, ne kadar iyileşti ya da koltuk değneklerine gerek var mı daha diye kontrol edilecektir. Ona da gitmemiştir. Asbach-Bäumenheim'da doğup büyüyen Murat on iki kilometrelik Donauwörth'e eceline maalesef trenle gitmiştir. Sokak kamerasında bu tespit edilir. Trenle Donauwörth'e gitti. Ve ayrıca başka bir çocuk o gün Murat'ı internet kafede görmüştür. Yan yana oturduklarından dolayı Gay Chat'te biriyle yazıştığını da fark etmiştir çocuk. Başka bir kadın ise Almanyalıyla ilk buluştuğu pizzacıda o da fark etmiştir. E, Matias'la görmüştür Murat'ı. İşte polise e, bu kadının ifadesiyle bir robot resim çizdirilir. Yalnız biraz zor olur o robot resim çünkü gözlüğü vardır. Güneş gözlüğü takıp girmiştir e, restorana. O yüzden robot resim çok başarılı ya da çok yardımcı olmaz bu robot resim polislere. Pizzacıya giderler. O ise e, o robot resme en uygun kişinin Matias olduğunu söyler. Çünkü o kişi zaten çok sık geliyordur oraya ve herkes biliyordur ki o çok sık o chatlerde küçük çocuklarla yazışıyordur, genç çocuklarla buluşuyordur ve sadist bir kişilik olduğunu orada herkes biliyordur. Yalnız hangi chat sayfası olduğu bilinmediğinden dolayı bir türlü bu kişiye ulaşamazlar. Ve arkadaşlar, Murat'ın öldürüldüğü yere yaklaşık iki kilometre mesafede bir yürüyüş yolunda Murat'ın kıyafetleri bulunur. Rolf H. İsviçre'ye geri dönüşünde bir park yerinin arkasında bulunan yürüme alanına atmıştır. Bastonları da orada bulunmaz ama oraya atılmıştır. Sonradan ortaya çıkar ki oradan bir kişi almıştır bastonları. Çünkü birinin orada unuttuğunu düşünmüştür. Yani o bulan kişi sonradan polise başvurur. Tabii televizyonda her yerde o bastonlar gösterilince ama bu olayla bir alakası olmadığı ortaya çıkar.
Ve aradan dört gün geçer arkadaşlar. on altı Temmuz'da evinden sadece birkaç kilometre uzaklıkta at binicileri tarafından bulunur Murat'ın cesedi. Wörnitzstein'da bulunur. Polis ve adli tıp uzmanları cesedin Murat'a ait olduğunu hemen tespit ederler zaten. Olay yerinde ise araba lastiği izi ve erkek araba, e, ayakkabısı izi vardır. Bu arada pizza salonunun sahibi ise o chat sayfasının ismini bulup hemen polise bildirir. Yalnız bu sayfadaki profil resminde lateks kıyafetli, maskeli biri vardır. O yüzden pek yardımcı olmaz bu onlara ama çok önemli bir bilgi edinirler bu chat sayfasından dolayı o sapkının adresine ulaşır polis. Bunun üzerine hemen onun dairesine, o adrese giderler ama maalesef bomboştur daire. Ama ne vardır? Kocaman bir çöp poşeti. Polis bu çöp poşetini didik didik inceler. Tek tek çöplere bakarlar ve e, böyle parça pinçik edilmiş bir sürü kağıt parçası vardır o, o çöp poşetinin içinde. Arkadaşlar tek tek yapıştırılır, bir araya getirilir o yazılar. Evet, bir, birleştirildikten sonra ortaya şu çıkar ki Matthias B. ve Rolf H'nın yazışmalarıdır bunlar ve korkunç yazışmalardır. Ben size kısacık sadece birer cümle söyleyeceğim. Şöyle ki mesela İsviçreli Rolf öldürdükten sonra Murat'ı şöyle yazmıştır. Günaydın Matthias. Gece düşündüm de bir dahakine kurban olarak erkek fahişe seçmeliyiz. Hem zorluk çıkarmadan dokunabiliriz ona hem de daha fazla zamanımız olur onu öldürene dek kadar. Murat'a yapılanlar da detaylıca yazıyordur bu yazışmada maalesef. Bunun üzerine yeni dairesinde yakalanacaktır Matthias B. Ve dairesinde birçok çocuk e, pornografisiyle ilgili materyal vardır. Ayrıca Murat'ın cep telefonu ve onu bağladıkları ip de onun yeni dairesinde bulunur. Altı hafta sonra ise İsviçre'de Rolf H. yakalanır. O Almanya'da değil İsviçre'de yargılanmak istiyordur. Matthias B. daha önce küçük yaşta kendisini pazarlayan bir erkek çocuğuna işkence ettiklerini de itiraf eder ve bu olay tüm Almanya'da, tüm medyada duyulunca on dört yaşındaki başka bir erkek çocuğu da polise başvurur arkadaşlar, Ramon. Evet, bu ilk kurbanları olacak çocuktur Ramon. O şöyle söyler, bir akşam bisikletiyle spora gidiyordur Ramon ve bu iki kişi kendisini durdurmuş Kaçırmaya çalışmışlardır. Ama Ramon'un ceketinden tutunca bunlar, Ramon ayrıca yıllardır dövüş sporu yapıyordur. Bunun çevikliğiyle birlikte ceketini çıkarır, ceket onların elinde kalır. Çocuk oradan hızla uzaklaştığından şükür ki kurtulur bu iki sapkının elinden. Ama o da başvurup o da şikayette bulunur, bana da bunu yapmak istiyorlardı diye ve onlar da bunu kabul ederler zaten. Temmuz iki bin beşte, yani Murat vefat ettikten bir yıl sonra Augsburg Yerel Mahkemesi'nde Matthias B'nin duruşması başlar. Kabul etmez o tüm bunları. Şöyle, bu olayda İsviçreli Rolf sorumludur. O sadece onu tehdit ettiğinden dolayı yardım etmek zorunda kalmıştır. Ee, ama en ufak bir pişmanlık e, belirtisi göstermez. Hakim Hanım ona şöyle söyleyecektir. Siz insan hayatına değer veren biri değilsiniz. İnsan hayatı ne demek anlamıyor ve hissetmiyorsunuz. Bu olaya zorlanmanız veya yardım etmeniz söz konusu olamaz. Hiçbir pişmanlığınız, pişmanlığınızın olmadığı gibi Murat'ın ölümünden sonra on iki yaşındaki bir çocuğu bulup boğmak istemeniz, bunu yeniden planlamanız bile en ufak bir pişmanlık yaşamadığınızın göstergesidir. Duruşma sonunda pişman olduğunu söylese de ona kimse inanmayacaktır. Duruşma salonunda Murat'ın ailesi de vardır. Anne ancak psikolojik destek veren bir uzmanla oradadır. Buna rağmen birçok kez mahkeme salonundan çıkmak zorunda ve tekrar alınmak zorunda kalır. Kadın çünkü bu anlatılanlar karşısında yani tabii ki sinir krizleri geçirir. Evet, çok korkunç. Murat'ın teyzesi ise o caninin hiçbir zaman çıkamamasını umar, umduklarını, asla başka bir çocuğa zarar vermemesi için onun ömür boyu hapiste kalması gerektiğini söyler gazetecilere ve Matthias B'ye ömür boyu hapis cezası verilir. on beş yıl yattıktan sonra mahkumların kaldığı kapalı psikiyatride kalacaktır. Ömrünün geri kalanını, yani çıkamayacaktır dışarıya bir daha. Rolf H. ise Nisan iki bin altıda yargılanır. iki bin yılında evine internet daha alındığında şu tespit edilir. Daha ilk aramalarından biri er, e, göğsünden bıçaklanmış erkek çocuklarıdır. Onun da bilgisayarında aynı diğerindeki gibi bir sürü çocuklarla alakalı maalesef istismar, işkence ve taciz videoları bulunur. O da ömür boyu hapis cezasına çarptırılır.
Ama Rolf'ta şöyle bir şey vardır arkadaşlar, bir terapi programına katılır. Lukrin iğnesi vurulur kendisine belirli aralıklarla. Prostat tedavisinde kullanılan bu hormon ilacı onun cinsel dürtülerini bastırıyor. Yani bir nevi kısırlaştırılıyordur Rolf H. Ve bunun neticesinde cinsel haz duymadığından aklındaki birini öldürme isteği ve dürtüsü de bastırılmış oluyordur. Bu tedaviye başladıktan sonra psikiyatrına artık daha net düşünebildiğini, şimdi önceki kendisine baktığında aklında sadece istismar ve cinayet olayları düşünen biri olduğunu gördüğünü, bundan çok pişmanlık duyduğunu söyler. Yalnız bu manipüle etmeye mi çalışıyordur karşıdakini, o bilinmez. Bir tek annesine Murat'ın e, mektup yazmak istediğini söyler, özür dilemek istediğini söyler ama şöyle de söyler aynı zamanda: bunu ne zaman yapacağım? Hakikaten bir insan gibi pişmanlık duyabildiğim zaman. Çünkü henüz onu duyamıyorum. Evet, çok enteresan bu açıklaması da o kişinin. Evet, bugünkü ilk korkunç ötesi olayımız buydu arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Şu dünyada neler oluyordan başka. Şimdi ise ikinci korkunç olayımıza, Hollanda'da olmuş Aylin Hanım'ın istediği olaya geçiyorum arkadaşlar. Gino van der Straten. Bir anne kalbi ne kadar acıya dayanabilir? Gino'nun annesi önce kaybolan oğlunun acısına katlanmaya çalışır, sonrasında ise küçük oğlunu kendi eliyle mezara gömmek zorunda kalışına. dokuz yaşındaki Gino bir Haziran iki bin yirmi ikide kaçırılır. Yani daha bundan birkaç ay evvel arkadaşlar. Aslında Maastricht'te yaşıyordur küçük Gino annesiyle birlikte ama ablasının yanına Kerkrade'ye gelir. Çünkü bundan sonra annesi hasta olduğundan dolayı ablasıyla birlikte yaşayacaktır. Abla vesayeti için başvurmuştur. Tüm başvurular yapılmıştır. Mahkemeden sonuç bekliyorlardır sadece. İşte ablada kalırken Gino e, parka oynamaya gider. Futbol oynayacaktır arkadaşlarıyla ve kaykayla gitmiştir parka. Akşam saat on dokuz otuz olmuştur ve Gino hala eve gelmemiştir. Bunun üzerine abla endişelenir ve hemen polise gider. Maalesef ki üç gün boyunca da polis hiçbir ize rastlayamayacaktır küçük Gino'dan. Çok kapsamlı bir şekilde aramaya devam ederler. Sonra ise Onun kaykayına rastlarlar. Kaykayının yakınlarında harabe bir bina içinde ise maalesef ki Gino'nun cesedini. GINO tespit edilir ki cinsel saldırıya uğramıştır, yasaklı madde verilmiştir ve yastıkla boğularak öldürülmüştür sonrasında. Kaykayı incelemeye alır e, uzmanlar ve oradaki D N A onları Gino'nun katiline götürür. Kime? yirmi iki yaşındaki Donny M'e. sekiz Haziran'da yürüyüş düzenlenir Gino'nun anısına ve konvoyda Gino'nun en sevdiği arabalardan da vardır. Neredeyse iki yüz tane araba vardır. Hepsi Gino'nun sevdiği arabalardır ve on dört Haziran'da ise küçük GINO toprağa verilir. Donny M'in sabıka dosyası çok kabarıktır zaten. Or- şöyle çıkar ortaya: iki bin on yedi yılında on yedi yaşındayken iki küçük çocuğa cinsel istismarda bulunmuştur. Çocukları tehdit etmiştir, öldürmekle tehdit etmiştir, etmiştir. Şayet birine bir şey anlatırlarsa ailelerini de kendilerini de her türlü şeyi yapıp öldürecektir. Bu olay üzerine sadece beş ay hapis yatmıştır bu sapkın kişilik. Sonrasında psikolojik tedaviye başlanmıştır. Şüpheli olarak önce sorguya alınır ve hemen de suçunu itiraf eder. Zaten de D N A da vardır. Onun itirafıyla birlikte bir de dairesinde yine çocuklara karşı cinsel sapkınlıkla alakalı bir sürü materyal bulunur. on dört Eylül'de ilk duruşma gerçekleşir. Duruşma salonunda anne sinir krizleri geçirir, e, bağırır. Senin yüzünden ne hale geldim görmüyor musun der. Bana bir bak, sen bir canisin, beni ne hallere getirdin der. Ne yaptın yavruma söyle seni canavar diye bağırır. Hakime hanım ise annenin dışarıya çıkmasının belki de daha iyi olacağını söyleyip anneyi dışarıya çıkarırlar. İlk duruşma böyle sona erer arkadaşlar. Annenin arkadaşı duruşma sonrasında caninin soğukkanlı duruşu, duygusuz oluşu, hiçbir pişmanlık göstermeyişinin anneyi çok daha fazla üzdüğünü, buna katlanamadığını belirtir. İkinci duruşma bundan birkaç gün evvel beş Aralık'tadır arkadaşlar. Sonuçları henüz hiçbir yerde yok. Bunu size mutlaka bildireceğim. Ama birkaç gün evvelki duruşmaya anne katılamamıştır. Neden katılamamıştır? Çünkü on beş Kasım'da, evet bundan neredeyse yaklaşık bir ay evvel anne intihar etmiştir. Evet. Oğlunun acısına dayanamayan anne de intihar etmiştir.
Abla daha kardeşinin ölümüyle, yani şok içindeyken, üzüntü içindeyken bir de annesinin ölümüyle yıkılır. Nasıl bir trajedidir bu bilemiyorum arkadaşlar. Evet. İkinci korkunç olayımız da buydu. İki tane can, her biri ayrı ayrı. Murat'ınki gerçekten çok farklı korkunç. Gino'nunki dokuz yaşında çok farklı korkunç. Korkunçluklar bitmiyor arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum. Kötülüğün bitmesi, kötülerin yok olmasını dilemekten başka. Siz ne düşünüyorsunuz, biliyor muydunuz bu olayları yazarsanız konuşuruz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın, bakalım, görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.